Çocuklar merhaba. Bir önceki dersimizde katı basıncı ile ilgili biraz soru çözmüştük. Bu dersimizde ise biraz sıvı basıncı ile ilgili soru çözeceğiz. Bu soruların bazıları sizin gönderdiğiniz sorular, bazıları da kendi seçtiğim güzel diye gördüğüm sorular. Lütfen her bir soruyu kendi başınıza önce çözmeyi deneyin videoyu durdurarak. Daha sonra çözümlerinizi benimkilerle karşılaştırın diyorum. Evet, ilk sorumuz Okyanus Yayınlarından. Soruyu şöyle bir büyüteyim okumanız için. Önce siz çözebilmeniz için. Soruyu şöyle bir büyüteyim. Şıkları da görün. Daha sonra kendim okuyarak çözeceğim. Ne demiş sorumuzda bakalım. Duru sıvı basıncını etki eden faktörleri tespit etmek amacı ile aşağıdaki gibi üç farklı delik açtığı özdeş kaplar ile iki farklı deney yapıyor. Tamam. Hemen şuraya hatırlamak amacıyla ben hemen sıvı basıncının neye bağlı olduğunu yazayım. Derinliğe bağlıydı, yoğunluğa bağlıydı, bir de yer çekimi ivmesine bağlıydı ama şimdilik ortaokulda bu yer çekimi ivmesiyle bizim işimiz yok. Derinliğe ve yoğunluğuna bakacağız sıvı basıncına bakarken. Bakalım birinci deneyde ne yapmış? Birinci deneyde delikler kapalı iken kabın içerisine X sıvısını koyuyor ve delikler aynı anda açılarak sıvının yüzeyde ulaştığı ilk yerleri işaretliyor. Bakın burada üç numaralı delikten e, uzaklaşan su en fazla uzağa giden buradaki su. Ve on iki santim uzağa gidebilmiş en fazla. Neden üç numaralı delikten en fazla su ileriye doğru gidebiliyor? Çünkü çocuklar derinlik arttığında sıvı basıncı da artıyor biliyorsunuz. üç numaralı delikte en e, derindeki nokta olduğu için e, buradan çıkan su en fazla uzağa gidiyor diyebiliriz. on iki santim uzağa gidebilmiş. Bakalım ikinci deneyde ne yapıyor? Delikler kapalı iken kabın içerisine Y sıvısından aynı miktarda koyuyor. Bakın X sıvısıyla aynı miktarda Y sıvısı konuluyormuş. Ve delikler aynı anda açılarak sıvının yüzeyde ulaştığı ilk yerleri işaretliyor. Bakın burada da üç numaralı nokta en derinde olduğu için en uzağa buradaki sıvı gidecektir. Ve buradaki sıvı en uzağa gittiği yeri işaretlemiş. Ne kadar gelmiş? sekiz santimetre gelmiş. Şimdi ne diyebiliriz çocuklar? Aynı derinlikte ama üç numaralı noktadan uzaklaşan su sekiz santim uzağa gidebilmiş. Yani buradaki basınç buraya göre, yani X sıvısına göre buradaki basınç daha az. E niye daha az? Derinlik aynıysa P sıvı eşittir H çarpı D çarpı G. G ile şu an işimiz yok. E, derinlik aynı. Derinlik aynı. E, eğer buradaki basınç daha az ise nedeni e, yoğunluğun daha az olmasıdır. Yani Y sıvısının yoğunluğu daha az X sıvısına göre. Bu bilgiyi buradan yazabiliriz. Yapılan deneyler ve gözlemlere göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Birinci deneyde kullanılan, şöyle küçülteyim biraz. Birinci deneyde kullanılan X sıvısı ikinci deneyde kullanılan Y sıvısından daha yoğundur. Yani X Y'den daha yoğundur demiş. Bakın çocuklar hemen şurada yazmıştık zaten. Şunu biraz daha küçülteyim. Ee, X Y'den daha yoğundur demiştik zaten. Bu doğru bir bilgi.
Bakalım B şıkkına. İkinci deliğin yüksekliği üçüncü deliğin yüksekliğinden daha fazla olmasından dolayı sıvı basıncı daha fazladır. Yani ikinci delikteki basınç daha fazladır demiş. Hayır çocuklar, görebilirsiniz bunu. Her iki e, deneyde de görebilirsiniz. İkinci delikteki sıvı bakın buraya kadar gidebiliyor. Üçüncü delikteki sıvı buraya kadar gidebiliyor. Yani üçüncü delikteki basınç daha fazla. İkinci delikteki biraz daha az oluyor. Yani bu bilgi yanlış bir bilgi oluyor. Tamam, bize zaten yanlışı soruyordu. Bu bilgi yanlış. Yani doğru şıkkımız B ama biz diğer e, şıklara da bakalım. Birinci deneydeki ikinci delikten fışkıran sıvının basıncı ile ikinci deneydeki üçüncü delik. Şimdi bunları kıyaslayacağız. Bakalım şöyle bir e, gözümüzde canlansın diye uzaktan bakalım. Ne diyor? Birinci deneydeki ikinci delik. Yani birinci deney bu, ikinci delik bu. Tamam. E, fışkıran sıvının basıncı ile ikinci deneydeki üçüncü delik, yani bu deneydeki üçüncü delik fışkıran sıvının basıncı eşit olabilir demiş. Çocuklar burada en uzağa giden nokta on iki santim verilmiş. Yani birinci deneyin ikinci deliğinden çıkan su on ikiden az olması gerekiyor. E şimdi ikinci deneyin üçüncü deliğine bakıyoruz. Bu sekiz santim. Şimdi sekiz santimle buradaki santim aynı olabilir mi? Evet, on ikiden az demiştik. sekiz santim olabilir. Yani basınçlar eşit olabilir. Doğru. D şıkkına da bakalım. Her iki kaptaki birinci delikten fışkıran sıvıların basınçları eşit değildir. Her iki kaptaki birinci delikten, şöyle biraz temizleyeyim şurayı. Her iki kaptaki birinci deliği kastediyor. Bakın birinci delikteki sıvı ile buradaki birinci delikteki sıvı eşit olmayacaktır. Çünkü neden? Yoğunluklar farklı. E, derinlikler aynı olsa da, bakın birinci deliklerin derinlikleri aynı olsa da yoğunlukları farklı olduğu için basınçlar eşit değildir. Yani bu bilgi de doğru. Bizden yanlış istemişti zaten. B şıkkının yanlış olduğunu görebiliyoruz. Hemen vakit kaybetmeden diğer soruya geçelim. Bu sorumuz da Okyanus Yayınlarındanmış. Bir grafik sorusu. Bakalım. Şekil birdeki kapta belirli miktarda su bulunmaktadır. Tamam. Ve kabın K bölümü hareketlidir. Şu bölümü hareketliymiş. Kabın K bölümü hareket ettirilerek esnek kap, yani bu esnek bir kapmış. K bölümünden tutup hareket ettirebiliyoruz bu şekilde. Esnek kap ilk önce şekil iki, daha sonra şekil üçteki hale getiriliyor. Bakın içerideki su miktarı değişmiyor. Miktarı aynı ama kabın şekli değiştiği için, bakın kap genişleyip daralabildiği için bu suyun yüksekliği değişecektir. Şimdi bu ikinci şekilde kap genişlediği için suyun derinliği ne olacak? Azalacak. Üçüncü şekilde ise, üçüncü şekilde ise kap daraldığı için buradaki suyun seviyesi de artacaktır. Tamam. Kapların tabanlarında oluşan sıvı basıncı diyor. Hemen yazıyorum sıvı basıncı formülümü. H çarpı D çarpı G. Şimdilik G ile işimiz yok. G ile lisede uğraşacağız. Sıvı basıncı zamana bağlı değişimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Çocuklar burada yoğunluk değişmiyor. Su sonuçta aynı su. Yoğunluğumuz değişmiyor. Bunu da üstünü karaladım. Sadece derinlik sıvı basıncını etkileyecek. Şimdi derinlik birinci şekilden ikinci şekile giderken basıncın azalması gerekiyor. Çünkü derinlik azalıyor. ikiden üçe giderken de basıncın artması gerekiyor. Yani basınç önce azalacak, sonra artacak.
Şıklara baktığımızda çocuklar bakın burada ve burada basıncın azalıp sonra arttığını görüyoruz. E hangi şıkkı seçeceğiz o zaman? Tabii ki A şıkkını seçeceğiz. Neden çocuklar? Burada sıvı basıncı bakın sıfıra düşmüş bu noktada. Ama şekil ikide bizim basıncımız sıfır olmuyor. Neden? Sıvı derinliği azalıyor ama e, sıfır olmuyor. Yani orada basınç sıfır olmaz. O yüzden A şıkkı bizim doğru cevabımız. Hemen e, diğer sorumuza bakalım. Siz benden önce çözün. Sonra benimkiyle deneyin. Tekrar hatırlatayım. Ne diyor sorumuzda? Tüm sıvılar içinde bulundukları kabın temas ettikleri her yerine yoğunluğuna ve derinliğine bağlı olarak basınç uygular. Sıvı basıncından bahsediyor. Bakın sıvı basıncı H çarpı D çarpı G'ydi. G ile şimdilik işimiz yok. Derinliğine ve yoğunluğuna göre bir basınç uygular. Temas ettikleri her yere. Tamam, biliyoruz bu bilgiyi. Özdeş kaplar demiş. Özdeş kapların içine aşağıda gösterilen yüksekliklerde sıvı konulmuştur. Ama işte farklı sıvılar zeytinyağı, gliserin, gliserin ve su konulmuş. Tamam. Kap tabanlarına etki eden sıvı basınçlarının bağlı olduğu faktörleri incelemek isteyen Ömer aşağıdaki hipotezleri kuruyor. Birinci hipotezde ne demiş? Sıvının uyguladığı basınç sıvının yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Yani yoğunluk ve basınç ilişkisini test edeceğiz. Çocuklar, yoğunluk ve basınç ilişkisini test etmek istiyorsak sadece yoğunluk farklı olacak. H'ı sabit tutmamız gerekiyor. H'ın sabit olduğu ve yoğunluğun farklı olduğu, yani sıvı cinsinin farklı olduğu hangi iki düzenek var? Birinci ve üçüncü düzenek. Bakın H'ları eşit, yoğunlukları farklı. Farklı e, cins sıvılar var. Yani bunun cevabı bir ve üç olacak. Birinci hipotez için bir ve üçü e, test edeceğiz. İkinci hipotezde bakın ne demiş? Sıvının uyguladığı basıncın sıvının derinliği ile doğru orantılıdır diyor. Bakın tekrar yazdım. H çarpı D çarpı G. G ile şimdilik işim yok. Ben neyle neyi test etmek istiyorum? Derinliğin basıncı olan etkisini test etmek istiyorum. O zaman yoğunluk sabit kalacak. Yoğunluk sabit ama derinliği farklı. Çünkü ben derinliği test ediyorum. Derinliği farklı yapacağım ki basıncı olan etkisini görebileyim. Hangi iki düzenekte ben bunu yaparım? Yoğunlukları aynı. Bakın ikisi de aynı madde ama derinlikleri bunun burada, bunun burada. Yani iki ve üçü kullanacağım. Yani doğru cevabımız A şıkkı oluyor çocuklar bu soruda. Evet, hemen geçelim diğer sorumuza. Bilfen yayınlarından bir sorumuzmuş bu. Bakalım ne diyor sorumuzda? Özdeş kaplara aşağıda belirtilen miktarlarda sıvı konulmuştur. Tamam. Kaplar özdeşmiş. Yani genişlikleri, derinlikleri falan aynı özdeş kaplar. Ve farklı sıvılar konuluyor belli ki. Belirtilen miktarlarda sıvı konulmuştur. Sıvının aynı cins olup olmadığı bilinmemektedir. Kap tabanlarındaki K ve L noktalarına etki eden sıvı basıncı için yargılardan hangileri doğrudur diyor. Sıvı basıncı dediği için hemen bir köşeye sıvı basıncı formülünü yazıyorum. H çarpı D çarpı G. Şimdi G ile işimiz yok. Diyor ki sıvılar farklı cins ise, yani yoğunlukları farklıysa K ve L'yi etki eden sıvı basınçları eşit olabilir. Bakalım hemen L noktasına etki eden sıvının basıncı çocuklar, bakın burada sıvının yüksekliği daha büyük. Ama ama bunun yoğunluğu, bakın şurada formül tekniğini anlatayım.
Derinliği çok büyük. Ama çocuklar bunun yoğunluğu çok küçük olabilir. Değil mi? K noktasına etki eden sıvıya göre. Yoğunluğu çok küçük olabilir. O yüzden basıncı eşit olabilir. Çünkü ben bunların yoğunluklarını bilmiyorum. H'ı yüksek diye illa buradaki basınç fazladır diyemem. Bu bilgi doğru bir bilgi. Hemen şurayı silip ikinciye bakalım. Buna eşit olabilir dedik. Yani bu doğru. Diğerine bakalım. iki. Sıvılar aynı cins ise hemen yazıyorum bakın. H çarpı D çarpı G. G ile işim yok. Sıvılar aynı cins ise yoğunluklarım aynı. L'ye etki eden sıvı basıncı K'dakinin iki katıdır. Bakın çocuklar sıvılar aynı cins ise sadece H'a bakacağız. Sadece H'a bakacağız. H'ları bakın burada iki H seviyesinde, burada iki H seviyesinde, burada ise H seviyesinde. E bunun derinliği iki kat daha fazlaysa L'deki basınç K'ya göre iki kat daha fazladır. Bu bilgi de doğru. Diğerine bakalım. Sıvılar farklı cins ise ne yazıyorum? H çarpı D çarpı G. G ile şimdilik işim yok. Sıvılar farklı cins ise D'lerimiz, yoğunluklarımız farklı. K'ya etki eden sıvı basıncı L'den büyük olabilir. Bakın bu da güzel bir tuzak aslında. K'ya etki eden basınç L'ye göre fazla olabilir demiş. Şimdi ilk bakışta şöyle düşünebilirsiniz. K'nın derinliği çok az. L'ye göre bunun basıncı büyük olamaz diye düşünebilirsiniz. Ama dikkat edin çocuklar, sıvı basıncına sadece e, derinlik etki etmiyor. Yoğunluk da etki ediyor. Evet bunun derinliği az ama yoğunluğu belki bunun on katı. Yani bilemeyiz bunu. Kaç kat olduğunu bilemeyiz. Bize farklı cins demişler. Bu bunun on katıysa, yani yoğunluğu on kat fazlaysa basıncı da daha büyük olabilir. Yani bu bilgi de doğru bir bilgi. Güzel bir tuzak kurmaya çalışmışlar ama düşmedik. Bize hangisi doğrudur demişti. bir, iki, üç. Yani üçü de doğru bilgi. D şıkkını işaretliyoruz. Hemen geçiyoruz diğer sorumuza. Bu da güzel bir soru. Günay Yayınları'nın Zoom Soru Bankası'ndan bu. Bakalım ne demiş? Sıvı basıncı zaman grafiği verilmiş bize. Yukarıda sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Basınç değerleri kabın tabanında ölçülmüştür. Tamam, kap tabanında basınç değerleri ölçülüyor. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisi yukarıdaki grafiğe ait olamaz demiş. Bakın. Bakalım boş bir kaba su koymak. Şimdi çocuklar boş bir kaba su koyduğumuzda ne diyeceksiniz? İşte sıvı basıncı formülünü yazalım şöyle. H çarpı D çarpı G. G ile şimdilik işim yok. Ama her zaman yazıyorum bakın, dikkat edin. Neden? Lisede çünkü G'yi de kullanacaksınız. Kulak aşinalığı olsun. G'yi de yazıyorum ama şimdilik işim yok deyip üstünü çiziyorum. Boş bir kaba su koyarsak çocuklar evet e, burada sıvı basıncı oluşacaktır ve gitgide derinlik arttığı için gitgide ne olacaktır? Basınç da artacaktır. Bu başlangıçta e, doğru bir cevapmış gibi geliyor ama doğru cevap değil çocuklar. Neden? Dikkatli olun burada. Bakın burada bir tuzak kurmuşlar. Boş bir kaba su konduğunda evet basınç artar ama başlangıçta kap boş ise çocuklar bu grafiğin şuradan başlaması gerekiyor. Yani sıvı basıncının da başlangıçta sıfır olması gerekiyor. Ama burada bakın dikkat edin, basıncımız belirli bir yerden itibaren artmış. Yani sıfırdan değil. Boş bir kap olduğu için, burada boş bir kap dediği için bu şıkkımız olmaz. Yani bu grafiğe biz e, boş bir kaba su koyarak ulaşamayız.
Diğer şıklara da bakalım çocuklar. Bakın bu soruda epey zaman kaybettirebilir bu soru. Ee, yani A şıkkını göremezsek epey zaman kaybedebilirsiniz. Su dolu bir kaba şeker ilave edip çözmek. Çocuklar su dolu bir kaba, su zaten vardı. Buna şeker ilave edersem ne olacak? E, derinliği değişmeyecek. Ama şeker ilave edersem yoğunluk artacak. Yoğunluk arttığı için basınç da artacak. Yani bu bir basınç vardı başlangıçta. Yoğunluk arttığı için basıncın artmasına neden olacak. Yani bu grafiği çizebiliriz bunun için. Yarısına kadar yağ dolu olan kaba biraz daha yağ eklemek. E ne olacak? Yarısına kadar zaten yağ doluymuş. Yani belli bir H'ımız var. E H gitgide artıyor. Yoğunluk aynı. Bakın yoğunluk aynı. Yağdı. Yağ koyuyoruz. Yoğunluk değişmiyor. Ama H artıyor. Yani derinlik artıyor. O yüzden basınç da artacak. Yani bunu da, bu grafiği de bu şık için çizebiliriz. E, diğerine bakalım. Yarısına kadar su dolu olan bir kaba su ile karışabilen, sudan daha yoğun bir sıvı eklemek. Bakın bu da enteresan bir şık. Hemen sıvı basıncı formülümü yazdım. Yarısına kadar su var. Yani belirli bir miktarda sıvı basıncımız var. Tamam. Ee, buna ben suyla karışabilen, bakın bu önemli. Suyla karışabilen ve daha yoğun bir sıvı ekliyorum. E, suyla karışabilen daha yoğun bir sıvı eklersem benim hem H seviyem artıyor hem de daha yoğun bir sıvı eklediğim için suyla karıştığında yoğun, toplam yoğunluğum da artıyor. Yani hem H'ım artıyor hem yoğunluğum artıyor ve basınç haydi haydi artacaktır. Yani bu grafiği D şıkkı içinde çizebiliriz. Bizim doğru cevabımız A şıkkı oluyor çocuklar. Evet, diğer sorumuza geçelim. Ne demiş? Yukarıdaki şekilde A kabı D yoğunluklu sıvı ile doldurulmuştur. Tamam. Daha sonra aşağıdaki işlemler sırasıyla uygulanmıştır. Bakalım ne olmuş? A kabındaki sıvı B kabının H yüksekliğine kadar doldurulup kabın tabanındaki sıvı basıncı ölçülmüştür. Hemen şöyle canlandıralım. H yüksekliğine kadar doldurmuşuz. Buraya kadar gelmiş. Tamam. Daha sonra ne yapmışız? B kabındaki sıvı C kabına boşaltılıp, bakın hepsi boşaltılıyor herhalde. Kabın tabanındaki sıvı basıncı ölçülmüştür. Şimdi bakın burada önemli bir nokta var. Bu kap tabanı üç S genişliğinde. Burası ise S genişliğinde. S'den genişliyor. Burası ise üç S'den daralıyor. Yani burada çocuklar buranın hacmi daha büyük. Ben bunu buraya C kabına doldurursam buradaki sıvı seviyesi kap dar olduğu için daha yüksek olacaktır. H seviyesi yüksek olacaktır. Tamam. Devam edelim. Ne demiş? C kabındaki sıvı D kabına boşaltılmış. Yani buradaki sıvı buraya boşaltılmış ve kabın tabanındaki sıvı basıncı ölçülmüştür. Şimdi burada peki bunu boşalttığımda sıvı seviyesi daha mı yukarıda oluyor, daha mı aşağıda oluyor? Onu düşünmemiz gerekiyor. Bakın bunların tabanları ikisinin de S. Ama bu düz çıkarken yukarıya bunun fazlalıkları var çocuklar. Bakın kap, buradaki kap daha geniş. Ben bu sıvıyı buraya boşaltırsam buradaki sıvı seviyesi daha da yukarıya doğru çıkacaktır. Daha da yukarıya doğru çıkacaktır. Tamam. İşlemler sonucunda basınç değerleri grafiğe aktarılmıştır. Tamam, bir grafik çizecekmişiz. Ve bizim buradaki basıncımız sürekli artıyor. Değil mi? Neden? Çünkü sıvı basıncı H çarpı D çarpı G'ye bağlı. Şimdilik G ile işimiz yok. Yoğunluğumuz sabit. Aynı sıvıyla oynuyoruz biz burada. Yoğunluğumuz sabit. Ama H sıvı seviyesi gitgide arttığı için sıvı basıncımız da gitgide artacaktır. Şıklara baktığımda ben bu grafiği B şıkkında görüyorum. Doğru cevabımız B şıkkı oluyor.
Evet, hemen geçelim diğer sorumuza. Bu da güzel, e, aslında zor diye denilebilecek bir soru. E, yine Günay Yayınları'nın Zoom Soru Bankası'ndan bir soru. Bakalım hemen sorumuza ne diyor? Bilgi vermiş bize. Pascal prensibi bir kabın içerisine konmuş, sıkıştırılamayan bir akışkanın herhangi bir yerinde meydana gelen basınç değişiminin akışkanın her yerine aktarılacağını, aynı basınç değişiminin, bakın bu önemli, basınç aynı demiyor, basınç değişiminin aynı olduğunu söylüyor. Akışkanın her noktasında oluşacağını söyler. Evet, bu bilgiyi biliyoruz zaten. Pascal prensibi sıvıların üzerine etki eden basıncı, basınç artışını her yöne aynı şekilde ilettiğini söyleyen bir prensip bu. Ee, neden? Çünkü sıvılar e, sıkıştırılamıyor. Sıkıştırılamadığı için üzerine etki eden basıncı her yöne e, aynen iletiyorlar. E, basınç artışları, basınç değişimleri her yerde aynı olduğu söyleniyor. E, burada bir şekil vermiş bize. Diyor ki şekilde ucu kapalı, diğer ucunda hareketli piston yerleştirilmiş. Bakın bu ucu kapalı olduğu önemli. Diğer ucuna da hareketli bir piston konulmuş. İçerisi su ile doldurulmuş bir sistem veriliyor. Hareketli pistonun üzerine elli Newton'luk yük dengede olduğu söyleniyor. Buraya elli Newton'luk bir yük konulmuş ve bu sistem dengede olduğu söyleniyor. Tamam. elli Newton'luk yük pistonun üzerinden kaldırılırsa, bu yükü buradan kaldırdığımızda e, hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım, ilk öncülümüz çok önemli bir öncül bence. Piston yukarıya doğru hareket eder demiş. Şimdi çocuklar, çoğu kişi bunun doğru olduğunu düşünecek ama bu bilgi yanlış. Neden? Hemen bakalım. Şimdi çocuklar, biz buraya bu yükü koyduğumuzda bu hareketli piston aşağıya doğru inebilir mi sizce? Onu düşünmek lazım. Bakın bununla ilgili yukarıda söylemiş zaten. Sıvılar sıkıştırılamıyor. Buradaki sıvı sıkıştırılamaz. Yani ben buraya bir yük koyduğumda bu piston aşağıya doğru inmez. Neden? Çünkü buranın her yeri tamamen sıvıyla dolu ve burası kapalı. Çocuklar bakın, burası kapalı olmasa, yani sistem şöyle bir sistem olsa, şöyle bir sistem olsa, şurada hareketli bir piston, bu ucumuz açık ve ben buraya sıvı koyuyorum. Şuraya kadar sıvı koydum. Eğer sistem böyle olsa ben bu uca bir e, yük koyduğumda bu yük, bu yük bu pistonu aşağıya doğru itecek. Buradaki sıvı da birazcık yükselecektir. Değil mi? Yani sıvı hareket edecek. Yani ben buradan bu yükü kaldırdığımda burada basınç fazla olacağı için, yani buradaki yükseklik daha fazla olacağı için bu da tekrar eski haline geri gelecektir. Yani buradaki pistonu yukarıya doğru itecektir. Ama bizim sistemimizde burası kapalı. Ya da şöyle olsa mesela sistemimiz şöyle olsa, bu uç kapalı, şu uç kapalı ama şurasında hava olsa, hava olsa. Yine aynı şekilde ben buraya bir yük koyduğumda bu yük burada bir basınç artışına neden olacak. Bu artış buraya kadar iletilecek ve buradaki hava sıkışacak. Hava sıkışacak. Daha sonra bu yükü kaldırdığımda burada, burada sıkışan hava daha yüksek basınç oluşturduğu için eski haline geri gelecek. Yani buradan pistonu tekrar yukarıya eski haline geri getirecektir. Ama bizim burada sistemimizde burası kapalı ve burada herhangi bir hava yok. Bakın burada diyor bir ucu kapalıymış, diğer ucunda hareketli piston varmış ve su ile doluymuş. Sistem su ile doluymuş. Yani buradaki su sıkıştırılamayacağı için ben buraya cisim koysam da bu sıvı sıkışmayacak. Çeksem de e, bu sıvı sıkışmadığı için tekrar bu piston yukarıya doğru hareket etmeyecek. Burada yukarıya doğru hareket eder demiş. Bu bilgimiz yanlış.
Diğerine bakalım. K L M noktalarında basınçlar azalır. Şimdi ben buraya koyduğumda bu cismi bu noktalarda bir basınç artışı olur. Cismi çektiğimde ise buradaki artış e, tekrar eski haline gelecek. Yani sadece sıvının yaptığı basınca dönecek. Yani e, piston üzerinden kaldırılırsa bu noktalardaki basınçlar azalır. Bu bilgimiz doğru bir bilgi. Diğer öncülümüze bakalım. K L M noktalarındaki basınçlar eşit olur demiş. Hayır, eşit olmaz. Neden? E şimdi basınç artışları ya da azalışları e, eşit olur. Basınç değişimleri eşit olur. Ama bu şu demek değil. Basınçlar, bu noktalardaki basınçlar eşit olur demek değil. Bakın arada ince bir fark var. Dikkat edelim. K ile M noktasındaki basınçlar eşit olur. Çünkü bunların seviyeleri aynı. Aynı derinlikte bunlar. Ama L noktası daha derinde. Yani su derinliğine baktığımızda L daha derinde. L noktasındaki basınç, bu cismi koysak da bu cismi çeksek de her iki durumda da L noktasındaki basınç daha fazladır. Eşit değildir. Bize hangisi doğrudur demişti. Yalnız ikinci öncülümüz doğru oluyor. Yani doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Hemen geçelim diğer sorumuza. Bu da Günay Yayınları'nın Zoom soru bankasındanmış. Bakalım şöyle sorumuza ne demiş? Şekil birde A, B, C noktalarındaki basınç değerleri, bakın A, B, C noktalarında basınç değerleri verilmiş şekil birde ve şekil ikide yani burada ağırlıksız hareketli pistonun üzerine P yükü konduktan sonra, bakın bu pistonun üzerine P yükü konduktan sonraki A, B, C noktalarındaki basınç değerleri verilmiştir. Burada bazıları yerine semboller konulmuş, bazılarının değerleri verilmiş görüyoruz. Şimdi ne düşünmemiz gerekiyor? Çocuklar az önceki soruda da Pascal prensibinden bahsetmişti. Burada da e, aynı Pascal prensibini soruyor. Neydi Pascal prensibi? Sıvılar sıkıştırılamıyor. Üzerine etki eden basınç artışlarını sıvılar her yöne aynı şekilde iletiyordu. Basınç artışı her yerde aynı oluyordu Pascal prensibine göre. Şimdi bakalım ben buraya P yükünü koyduktan sonra buradaki artış, buradaki artış ve buradaki artış eşit olması gerekiyor. Basınç artışları eşit olması gerekiyor. Bakın dikkat edin. Basınçlar eşit olması gerekiyor demiyorum. Basınç artışları eşit olması gerekiyor. Bakın buradaki verilmiş bize otuz Pascal'dan otuz beş Pascal'a gitmiş. Yani artı beş Pascal'lık bir artış olmuş. Burada da artı beş Pascal'lık artış olması gerekiyor. Burada da artı beş Pascal'lık artış olması gerekiyor. Şimdi bakın burada yirmi Pascal verilmiş. O zaman burası yirmi beş Pascal olması gerekiyor. Burada ise ikisi de verilmemiş. Yani bununla beş Pascal ekleyip şıklarda bunu bulmamız gerekiyor. Bakalım. Şimdi önce şu bildik, bunu bulabildik. Ee, üçgen yirmi beş Pascal olması gerekiyor. Bakıyoruz üçgen hangi şıklarda yirmi beş Pascal? Bakın tek bir şıkta zaten yirmi beş Pascal. Ama biz yine de kontrol edelim. Mesela bu artı beş Pascal buna eşit olması gerekiyor. Yani kare beş fazlası olması gerekiyor. yirmi yedi artı beş evet otuz iki ediyor. Yani doğru şıkkımız e, burada C şıkkı oluyor. Gayet güzel, öğretici bir soru bence. Geçelim diğer sorumuza hemen.
Şurada. Bu da güzel bir soru. Yine e, Günay Yayınları'nın Zoom Soru Bankası'ndan bir soru. Bakalım hemen sorumuza. Şöyle sayfaya sığdırayım. Ne diyor sorumuz? Yoğunlukları farklı, birbirine karışmayan. Bakın bu sıvılar zeytinyağı ve su gibi birbirine karışmıyormuş. Sıvılar karıştırılırsa yoğunluğu küçük olan sıvı, yoğunluğu büyük olan sıvının üstüne çıkar. Yani yoğunluğu küçük olan üstte kalır, yoğunluğu büyük olan altta kalır. Bunu demek istiyor. Zaten bu bilgiyi e, biz ta e, yoğunluk konusundan altıncı sınıftan biliyoruz. Yoğunluğu az olan zeytinyağı mesela üstte çıkar. Suyun yoğunluğu daha büyük, altta kalır. Tamam. Yoğunlukları farklı ve birbirine karışmayan, bakın X ve Y sıvıları kabın ortasındaki plakayla ayrılmış ve kap tamamen sıvılarla doldurulmuştur. Yani herhangi bir boşluk yok kabın içinde. X ve Y sıvıları birbiriyle karışmıyor ve yoğunlukları farklıymış. Tamam. Kabın ortasındaki plaka kaldırılırsa, şu plakayı kaldırırsak ne olacak? İşte yoğunluğu az olan buradan yukarıya çıkacak. Yukarıları yoğunluğu az olan sıvı kaplayacak. Aşağıda yoğunluğu fazla olan sıvı kalacak. A, B, C, D ve E noktalarındaki sıvı basınçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir de buraya önemli bir bilgi vermişler. Y sıvısı X sıvısından daha yoğundur. Yani Y sıvısı, Y sıvısı ben bunları aynı kaba koyduğumda Y sıvısı altta kalır, X sıvısı yukarıda kalır. Neden? Y sıvısının yoğunluğu daha fazlaymış. Tamam. Şimdi çocuklar bu bilgilere göre ben bu plakayı kaldırdığımda ne olacaktır? Y sıvısı aşağıya gidecek, X sıvısı ise yukarıları kaplayacaktır. Şimdi buraya bakalım. Benim burada kaç birimlik X ve Y sıvım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birimlik Y sıvısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birimlik de X sıvım var. İkisinden de dokuzar birimlik sıvım var. Şimdi şuraları sileyim. dokuz birimlik sıvım var. Bunu ben plakayı kaldırdığımda son durum ne hale gelecek ona bakıyorum. Bakmaya çalışıyorum. Şimdi Y sıvısı burayı iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı birim doldurdu. E geriye kaldı üç birim. E, ne olacak? O üç birim de şuraya şu kadarlık bir yere göz kararı çizeyim. Yani bu B ve E noktalarının üstüne çıkacak Y sıvısı. Şu noktaya tam gelemeyecek. Şu çizgiye gelemeyecek. Şu aralarda bir yerlerde kalacak. B ve E'nin üstünde olacak. Şu B ve E noktalarını da biraz daha belirginleştireyim. Şöyle B ve E noktaları. Şimdi çocuklar sıvı basıncı nasıl değişir diye sormuşlar bize. Bakalım hemen sıvı basıncı neydi? Sıvı basıncı formülünü yazalım hemen şuraya. P sıvı basıncı H çarpı D çarpı G'ye bakıyor. G ile şimdilik işimiz yok. Neye bakacağız? H'a bakacağız, D'ye bakacağız sıvı basıncı için. Çocuklar bizim burada noktalarımızın şu A, B, C, D, E noktalarının H sıvı seviyeleri değişiyor mu? Değişmiyor. Sabit kalıyor. Ama sıvıların yoğunlukları, yani bu noktaların üzerindeki sıvıların yoğunlukları değişiyor. Bakın burada, burada artık Y sıvısı var. Şöyle farklı renkte kalemle yazayım. Burada artık Y sıvısı var. Buralarda ise X sıvıları var. Şimdi bunların üzerindeki yoğunluklar değişiyor. Yoğunluk arttıysa basınç artıyor. Yoğunluk azaldıysa basınç azalıyor diyeceğiz. Hemen bakalım çocuklar. A noktasını inceleyelim. Şimdi A noktasında başlangıçta X sıvısı vardı. Biraz karalamışım ama başlangıçta X sıvısı vardı A noktasının üstünde. E şimdi yine X sıvısı var. Yani A noktasındaki basınç burada değişmez.
Değişmez yazdım. Tamam. B noktasına bakalım. Şimdi B noktasının başlangıçta üzerindeki sıvı X sıvısıydı. E şimdi bir miktar X sıvısı var ama yoğunluğu daha fazla olan Y sıvısı da var. Bu azıcık bir Y sıvısı bile buradaki basıncı arttıracaktır çocuklar. Yani buradaki basınç artar olması gerekiyor. Çünkü üzerine az da olsa bir Y sıvısı gelmiş. Şu kadar da olsa bir Y sıvısı gelmiş. E, Y daha yoğun olduğu için buradaki basınç artacaktır diyebiliyoruz. C noktasına bakalım. C noktasının üstünde tamamen X sıvısı vardı. Bakın şimdi ise X sıvısı var. E bir de yoğunluğu daha fazla olan Y sıvısı var. Yani Y sıvısı burada yoğunluğu fazla olduğu için C noktasındaki basınç da artar olması gerekiyor. D noktasına bakalım hemen. D noktasının üstünde başlangıçta Y sıvısı vardı. E şimdi ise X sıvısı var. X'in yoğunluğu neydi? Daha azdı. O yüzden buradaki yoğunluk azaldığı için buradaki basınç değeri azalır olması gerekiyor. Tamam. E noktasına bakalım son defa. Burada başlangıçta Y sıvısı vardı. Şimdi ise azıcık Y sıvısı kaldı ve yoğunluğu daha az olan X sıvısı geldi. E, X sıvısının yoğunluğu az olduğu için buradaki basınç değeri de ne olacak? Azalır olacak. Tamam. Şıklarımıza bakalım çocuklar, hangi şık? Etki eden basınçlarda değişiklik olmaz demiş. Hayır, olacak. Bazılarında değişmeyecek ama bazılarında artacak, azalacak. A, D noktalarındaki basınçlar artar demiş. A ve D noktalarında artar mı? Hayır. A'da değişmezdi. Bu da gitti. Tamam. Diğer şıkkımıza bakalım. A ve D noktalarındaki basınçlar azalır demiş. Hayır. A değişmez olması gerekiyor. Bu da gitti. Diğer şıkkımıza bakalım. D ve E noktalarındakiler azalır. D ve E azalır. Evet. A noktası değişmez. Evet, baktık A noktası değişmez. B ve C noktasındaki basınçlar artar. B ve C noktasındaki basınçlar artar demiş. Yani bizim doğru şıkkımız D şıkkı oluyor. Evet çocuklar, güzel bir soru. Bence tekrar tekrar dinleyin e, anlamadıysanız. Önemli bir soru tipi bence. E, bugün hep beraber sizinle sıvı basıncı ile ilgili biraz soru çözdük. Bir dahaki dersimizde işte gaz basıncı ve karma sorular çözeceğiz. İşte e, katı sıvı gaz beraber olan ya da sıvı gaz beraber olan sorulara bakacağız. E, bir dahaki dersimize kadar lütfen çocuklar bu soruları tekrar edin. E, lütfen dikkatlice anlayarak e, dinlemeye çalışın. Tekrar tekrar dinleyin. Bir dahaki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.